Antioksidan özelliği var. Lif oranı en yüksek bitki. Kan dolaşımını düzenliyor, sindirim sistemini düzenliyor. Yani ben e, altın çilek için şöyle diyorum, kaliksin içinde yatan mucize.
Kan şekerini dengeliyor, düşük kalorisi ve tok tutma özelliğiyle zayıflamaya yardımcı oluyor. Bu mucize meyvenin adı altın çilek.
Güzel, çok lezzetli.
Neye benzettin tadını?
Ee, <laughs> neye benzettim? Eriğe benzettim.
Güney Amerika kökenli altın çilek Türkiye'ye beş ay önce girdi. Başbakan Erdoğan İstanbul'dan bir kuru yemişçiden satın aldı. Tüm Türkiye mucize meyveyi tanıdı.
Bu tamamen kurumuş ya da içi tamamen sararmış olanları hasat ediyoruz.
Beypazarlı genç girişimci Durmuş Erdoğan da meyveyle yeni tanışmış. altı bin liralık bir yatırım yaparak meyveyi yetiştirmeye başlamış.
Bitkinin özellikleri oku, özelliklerini okuduğumda kırk derece sıcaklığa dayanabiliyor. Onu gördüm. Beypazarı'nda neden olmasın diye düşündüm. Denedik, gayet de başarılı.
Başbakan Tayyip Erdoğan'la birlikte altın çileğe talep patlaması yaşanmış. yirmi dönümlük bir arazide altın çilek yetiştiren Durmuş Erdoğan satışlardan memnun.
Tesadüf eseri biz de o gün ürünleri toplamaya başladık ve ertesi gününde satışa sunduk İstanbul Bayrampaşa halinde. O açıdan çok şanslıyım. Talep fazla şu anda.
Şu anda altın çileğin yetiştiği tarladayız. Görüyorsunuz uzunlukları bir insan boyuna yakın ve şimdi de merak edenler için altın çileğin tadına bakacağız ama öncelikli olarak olgun bir altın çilek bulmamız gerekiyor. Evet, olgun bir altın çilek bulduk. Şimdi tadına bakalım. Kivi ile böğürtlen arasında oldukça mayhoş ve güzel bir tadı var altın çileğin.
Meyvenin hasadını Güneydoğu'dan gelen işçiler yapıyor. Onlar da ilk kez tanışıyorlar altın çilekle.
Oldu mu yani bayağı güzel, lezzetli, tatlı yani. İlk defa burada yani görüyoruz. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştik.
Tadı çok güzel, çok lezzetli. Herkese tavsiye ederim yemesini.
iki metreye kadar çıkan boylarıyla altın çileğin hem bakımı hem de hasadı oldukça zor. Bu nedenle altın çileğin fiyatı da ismi gibi altınla ölçülüyor. Kurusunun kilosu elli lira, tazesinin fiyatı da yine el yakıyor.
Altın çilek rengi gibi, ismi gibi oldukça değerli bir meyve. İşte bu şekilde yaklaşık yüz elli gramlık paketler haline getiriliyor ve tüketiciye ulaştırılıyor. Böyle bir paketin toplam fiyatı ise dört lira.
Hem tadı hem de başta şeker hastalığı olmak üzere birçok rahatsızlığa iyi geldiği söylenen altın çilek, çiftçinin yeni umudu olmaya aday.